Evet kıymetli dostlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. Şimdi bir beğeniyi çok görmezsek aşırı sevinirim arkadaşlar. Çünkü sizler beğendikçe, kanalımıza destek oldukça yapılan şikayetleri bertaraf ediyorsunuz. Çok uzatmadan geçiyorum. Ahmet Ercanlar, Galatasaray Osimhen'in bonservisini alıp Şampiyonlar Ligi'ne gidemezse iflas eder diyor. Şimdi bu cümleleri tabii ki başı vardır, sonu vardır, eklemesi vardır, çıkarması vardır. Hani niye bunu söylüyor? O da ayrı bir olay. Ama şu bir gerçek. Galatasaray iflas falan etmez. Onların abileri var. O abileri çıkar bir şekilde Galatasaraylarını ayakta tutarlar. Yani acıyan Allah Fenerbahçe'ye acısın. Onu söyleyeyim. En Nesyri son 6 resmi maçında 6 gole direkt etki yaptı. Biz bunu konuşalım. Biz kendi futbolcumuzu konuşalım. 4 gol, 1 asist, hani bir tane de penaltı aldırdı. Bazı yerlerde bu tartışılıyordu. Hani penaltı aldıran futbolcuya asist yazasın mı diye. Bence bir asist. Yani 6 6 gole katkıda bulundu diyebiliriz. Şimdi Maximin. Onur Tuğrul'un güzel sözleri var. Diyor ki Onur Tuğrul Maximin için sorumluluktan kaçmıyor. Oyun içinde çok deniyor. Çok özel işler yapıyor. Hani 5 maçta da direkt katkısı var. Bence ciddi katkı verdi diyor. Hani yorumun devamını da dinledim. Ki dinlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel noktalara parmak basmış. Hani bir kaptırdım, bir daha kaptırırsam taraftar kızar demiyor diyor. Sorumluluk alıyor. İlk maçta Adana Demirspor Fenerbahçe 1-0 yendi. Maximin'in asisti şapkadan çıkan tavşandı diyor. Kasımpaşa maçında golü kendi oluşturdu. Penaltıyı kendi yaptırdı. Hani Samsun maçında son dakikada yenen gol olmasa maçı almıştı belki de diyor. Hani dribbling üstü beceriyle bir golü vardı. Ki o maçı takım arkadaşları verdi diyor. Hani Maximin maçı kazanmak için her şeyi yaptı. United maçında En Nesyri'nin kafasına aldı at pasını verdi. Net pastı. Sivas'ta son gol attı ama her maç zaten onları yapabilse Liverpool'da oynar. Hani Salah'la Diaz bunu her maç yapıyor diyor. Hani 5 maç saydım diyor. Ciddi bir katkı diyor. Ya futbolcularımızı biz çöpleme meraklısıyız. Fenerbahçe taraftarı çöpleme meraklısı. Sevgili Onur Tuğrul, hala öğrenemediniz mi? Bizim taraftar çöplediği futbolcu ezeli rakibine gittiği anda 180 derece dönüyor. 180 derece. Bugün mesela Szymański çöplemesi var. Szymański buradan çıksın başka takıma gitsin. Anında var ya öve öve bitiremeyecekler. Tadic mesela.
Sevgili Sercan Hamzaoğlu diyor ki Türkiye'den çok önemli bir kulüp Tadic'e talip oldu. Ki Dusan Tadic Fenerbahçe yönetimiyle yeni sözleşme konuşuyor. Yeni sözleşme görüşmesi yapıyor ve para görüşmüyor arkadaşlar. İstanbul'da mutlu. Hani Fenerbahçe'de mutlu, İstanbul'da mutlu, gitme niyetinde değil. Ama diyorum ya bak bizim taraftarımız o kadar seviyor ki çöplemeyi. Ya Fenerbahçe futbolcusu çöpleyin. Gitsin, ölsün, gebersin. Başka takıma gitse bu sefer diyecekler ki bak bizi sattı, bize ihanet etti. Bizden giden Messi oluyor. Bizden giden Messi olmuyor. Bizdeyken de Messi. Kıymetini bilmiyorsunuz. Kıymetini bilmiyorsunuz. Ya Batshuayi gitmiş. Allah'tan Galatasaray'da tutmadı. Tutsa diyecekler ki bak bizdeyken bu kadar oynamıyordu. Ya bizdeyken de oynuyordu. Ya çok yanlı şeyler var arkadaşlar. Bunlara dikkat etmenizde fayda var. Hull City gözlemcilerinin takip ettiği 17 yaşındaki Joshua King Acun Ilıcalı'yı çok etkiledi. Şimdi Joshua King aynı Joshua King değil arkadaşlar. Onu biliyorsunuz. Yani bizim talip olduğu, bizde oynayan Joshua King değil. Ve oyuncu Hull City'ye değil Fenerbahçe'ye kazandırmak istiyormuş. Mario Branco Joshua King'in izlenmesini ve girişimlere başlamasının talimatını vermiş. Yani bu doğru olmayabilir ya. Ben onu söyleyeyim. Bunlara çok şey yapmayın. Ama Fenerbahçe'de tabii ki de transferler var. Şimdi çok ilginç transfer gelişmeleri var. Mesela bunlardan birisi Lyon. Lyon borçlarını ödemezse ikinci lige düşürülecek. Ve kulübün borçlarını ödemesi için bazı futbolcularını elden çıkarması gerekiyormuş. Arkadaşlar şu listeye bir bakın. Hani mantık çerçevesinde hangisi Fenerbahçe'ye gelsin istersiniz? Yani bunu bir düşünmenizde fayda var. Hani zaten Çerki'yi falan bırakmayacaklarını söylemiş sanırım yöneticiler ama ya şuradan mantık çerçevesinde 1-2 isim sanki Fenerbahçe'ye gelse hoş olabilir ama hani hangi isimler? İşin bir de o boyutu var. Bir diğer olay şu arkadaşlar. Şimdi Fenerbahçe sol bekte birden fazla adayı var diyor Yağız Sabuncuoğlu. Listedeki tüm oyuncuların son durumunu takip için adayları canlı izlemeler başladı. Sol bek konusunda henüz resmi teklif yapılan oyuncu yok. İsimler inceleniyor. Devre arasına dek kontenjan durumuna göre nihai karar verilecek. Şimdi nihai karar Oosterwolde'nin durumu, değil mi? Ve hani Archie Brown ismi konuşuluyor, öbürleri konuşuluyor falan derken başka bir olay var. Şimdi Archie Brown takip edilen futbolcu ama Kulübü çok ciddi para istiyor. Yani 12 milyon euro istiyor arkadaşlar. Size daha önce de söyledim. Ve diyor ki Jose Mourinho'nun isteği üzerine Branco'nun yardımcısı Okan Özkan ekibinden bir ismi Nikola Zalewski'yi canlı izlemesi için İtalya'ya yolladı. Roma'nın Torino ve Verona ile yapacakları maçları izleyen gözlemciler oyuncunun son durumlarını raporladı ve teknik heyete sundu. Şimdi ben bir şey söyleyeyim. Burada hani Yağız Sabuncuoğlu Nikola Zalewski'yi aldı Fenerbahçe almadı demiyor. Ama Zalewski raporlandı diyor. Şimdi Zalewski raporlandı. Doğru. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek. Jose Mourinho'yu babam gibi görüyorum falan filan diyen bir futbolcu. Hani mantık çerçevesinde akıllıca bir iş olur. Ama <coughs> aklıma benim şu geliyor. Kostic var. Oosterwolde var. Hadi Oosterwolde'nin sözleşmesini dondurdum. Yerine Kostic'i, hani yerine Zalewski'yi aldım. Bakıyorum. <coughs> Hani <coughs> kusura bakmayın, Zalewski var, Kostic var. İkisi de sol bek değil. Üçlü savunmanın açıkları. Acaba Fenerbahçe ikinci devreden itibaren üçlüye mi dönecek? Ki Zenit maçında da dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Direkt üçlü oynadık. Acaba Fenerbahçe'nin yeni sistemi bu mu? Sistem mi değiştirdi? Ha, şu da bir gerçek. Artık bir şeylerin olması lazım. Gerçekten bir şeylerin olması lazım. Ha, Djiku mesela iyileşti. Takımla çalışmalara başladı. Daha doğrusu çalışmalara başlayacak arkadaşlar. Takımımız dün izinliydi. Bugün başlayacak çalışmalara. Ama şu bir gerçek. Samet Akaydın'la Becao cezalı. Slavia Prag maçında Becao cezalı. Samet'le Çağlar. Çağlar da sakat. O zaman Samet'le Djiku oynayacak. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Onun dışında Barış Yurduseven diyor ki Jose Mourinho cesaret edip Çağlar'ın sakatlığında Yusuf Akçiçek'e, bak şimdi ben bunlara da ayar oluyorum. Yusuf Akçiçek'e hadi derse Türk milli takımı bir stoper daha kazandı diyebiliriz diyor. Yalan söylüyorsunuz. Mourinho gidecek Yusuf Akçiçek'e oynatacak. Kuracağınız cümleler belli. Bu zamana kadar niye oynatmadın? Madem o kadar yetenekliydi neden oynatmadın? Al bak çocuk orada bas bas bağırmış. Adalet yok. Forma adaleti yok falan diyecekler. Her yerden bir eleştiri. Her yerden bir aykırılık çıkacak. Ben eminim. Ha, aykırılık çıkacak diye de oynatmasın mı? Tabii ki de oynatsın. Ama hak eden oynatsın. Yusuf Akçiçek tecrübesiz. Bu tecrübesini bunlar yerler. Anlatabiliyor muyum? Şimdi Günün en bomba haberlerinden biri de neydi? Mesela Cenk Tosun. Cenk Tosun için bir şey söyleyeceğim. Fenerbahçe'deki en iyi golcü Cenk Tosun. Bakın beni iyi dinleyin. En iyi forvet demiyorum, en iyi golcü diyorum demiş Hayri Beşler. Burada kastettiği şey golcülük manasında. Bak forvet olmak ayrı, golcü olmak ayrı. Ben kısmen katılıyorum ona. Doğru, golcü olarak Cenk'in üstüne yok. Ama En-Nesyri'ye bu kadar yatırım yapmışsın. Öbürüne bu kadar para veriyorsun. Haliyle ortalık değişir. Talisca'ya gelelim. Fenerbahçe Talisca transferi için görüşmelere başladı diyor Yağız Sabuncuoğlu. Bitti mi? Bitmedi. Devamı var. Talisca Fenerbahçe'de forma giymeye sıcak bakıyor demiş. Şimdi Allah'ın adamları, ben bugüne kadar size anlattım. Detaylarını verdim. Söyledim. Hani söylediğim şeyler medyada yer aldıkça ben daha çok gurur duyuyorum kendimle. Çünkü bana duyum veren arkadaşlar ya da duyum kaynaklarım demek ki diyorum beni yanıltmıyorlar. Mahcup olmuyorum. Çok da güzel oluyor. Ama öte yandan sosyal medyada duymak da tabii enteresan. Şimdi ilk olarak şunu belirteyim. Fenerbahçe Anderson Talisca transferi için görüşmelere başladı. Talisca sıcak bakıyor Fenerbahçe'de gibi. Ben size bir şey söyleyeyim. Talisca Fenerbahçe'de forma giymek için deliriyor. Ya Mourinho'dan bahsediyorsun. Avrupa'ya geri dönmekten bahsediyorsun. Bak olur olmaz bir şey diyemem diyor. Ama Fenerbahçe gerçekten yıldız bir ismi kadrosuna katmak istiyor. Şimdi sosyal medyada ikiye ayrıldı. Diyor ki bazıları hani Medina'yı alalım. En azından yetenekli isim, genç isim. Hani Talisca'ya gerek yok diyorlar. Ben Medina'yı beğenen birisi olarak söylüyorum. Hem Medina'ya hem Talisca'ya gerek var. Fred'in bu sene çıkışlı inişli bir grafiği var. Fred sabit değil. İkincisi Fred'in yedeğini hani Szymański mi yapacağız? Fred'in yedeğini İsmail mi yapacağız? Amrabat mı yapacağız? Bu düşündürücü bir olay. Bak Bartu, İsmail, Amrabat devam edecekse Medina'ya gerek yok. Fred var. Bak eğer bunlar devam edecekse hani maç olur Amrabat İsmail oynatırsın. Maç maç. Ya da derbiye çıkacak olursun Amrabat İsmail çıkayım dersin. Bak maç maç. Ama atıyorum İsmail'i devre arasında satacağız. Atıyorum Fred gidecek. Atıyorum Szymański gidecek. O zaman hem Medina hem Talisca. Bunu da belirteyim. Sercan Hamzaoğlu diyor ki şampiyon olmak istiyorsan ben olsam 15 milyon euroluk yatırım Medina'ya yapmam. Arabistan'da leblebi gibi gol atan Talisca'yı alırım veya Griezmann almaya çalışırım diyor. Şimdi düşünüyorum. Hani Griezmann almak istersen Dzeko'yu göndermen lazım. Şimdi Dzeko'yu gönderip Griezmann'ı alsan Yani Fenerbahçe'nin çehresini düşünebiliyor musunuz? Ben düşünebiliyorum. Bambaşka bir evre olur. Ha, taraftar ne yapıyor? İsimden dolayı Osimhen diyor işte. Transfer market değeri isimden dolayı, tabii yaşı da var. Genç bir yaşı var. Ama futbol biraz gerçekten oynanılır. Hani Griezmann ismi Osimhen isminden daha mı iyidir, kötüdür? Ha, bunu sahada görürüz. Dün şuursuzun biri çıkmış diyor ki Osimhen'le diyor Erling Haaland hemen hemen aynı tipte oyuncular. Osimhen daha iyi diyor. Ulan adamın rakamları ortada. Attığı gol ortada. Oynadığı lig ortada. Ya saçmalama, lüzum yok. Ha hocam Talisca'ya Beşiktaş'ın alma önceliği varmış diyor. Neyine alma önceliği var tam olarak? Hani neyine alma önceliği var? Hocam Beşiktaş alma önceliği varmış. Hasan Arat'la görüşmüş. Fotoğrafını falan almıştır. Herhangi bir alma önceliği yok arkadaşlar. Bitti mi? Bitmedi. Al Nassr Sportif Direktörü Adrian Esparraga transfer görüşmelerinde bulunmak için İstanbul'a gelmiş. Al Nassr sportif direktörü transfer görüşmeleri için İstanbul'a gelmiş. Doğru arkadaşlar. %100 doğru. Hocam Talisca gitti diyebilir miyiz? Hayır, ben Talisca gitti diyemem. Şunu söyleyeyim. Aklıma gelmişken. Fenerbahçe'de Becao diye bir stoper var. Ne olur unutmayın diye defalarca söylüyorum. Becao diye bir stoperimiz var. Ve bu stoper her an gidebilir. Bu bir. İkincisi Cengiz Ünder. Cengiz Ünder diye bir oyuncumuz var arkadaşlar. Cengiz Ünder sağ kanat oynayabilen iyi bir oyuncu. İsteyen kulüpler de var. Hani yok değil. Ve yani isteyen kulüpler yok değil. Neyse, konuyu değiştireyim. Cengiz Ünder için Fenerbahçe'ye ilgi mektubu gönderen kulüpler varmış bu arada. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hani ilgi mektubu biz almak istiyoruz, kaça bırakırsınız diye. Al Arabi, Brest, Venezia diye geçiyor ama belli mi olur, belki de Al Nasır'dır. Ama Becao ve Cengiz Ünder'i bir tarafa not edin arkadaşlar. Yani not etmenizde fayda var. Şimdi iddialara göre Ali Koç Gazprom'dan 10 yıllık stadyum isim sponsorluk anlaşması için 200 milyon euro talep ediyor demiş birileri. Vallahi şu Rusya'nın ambargosu kalksa 200 milyon euroya da böyle bir anlaşma yapsak herhalde en büyük Rus destekçisi, Rus savunucusu biz oluruz. 200 milyon euro çünkü çok deli para. Diyorlar ki hocam Ülker zamanında işte 100 milyon dolar vermiş. Şimdi neden vermiyor? Ulan oradaki 100 milyon dolarla şimdiki bir mi? O zaman verdiğin 100 milyon dolar, atıyorum döviz kuru 2, 2,5 lira diyelim. Hani 250 milyon TL diyelim. Şimdi 100 milyon dolar versen kaç milyon TL? Kaç milyar TL?
Yani bunları hesaba katmanızda fayda var arkadaşlar. Bir de hani o kadar basit işler değil bunlar. Sivasspor maçı sonrasında Başkan Ali Koç Osayi'nin babasıyla yemek planladı. Oturdular, konuştular. Tabii yemeği de yemişlerdir herhalde. Sercan Hamzaoğlu bu detayı vermiyor. Bak bu önemli bir detay. Oturdular, konuştular lan olmuyor. Yemeği yediler mi, yemediler mi? Aç mı kalktılar? Şimdi oturdular, konuştular. Fenerbahçe yönetimi Osayi ile devam etmek istiyor. Babası hani bir takım düşüncelerini başkanla paylaşıyor. Hani biz oğlumuzu götüreceğiz. Ne bileyim işte davarlar var, onlara kim bakacak? Ne bileyim salça kaynatacağız. O salça bidonlarını kim getirecek? Pekmez yapacağız. Pekmezi birinin çiğnemesi lazım falan diye. Başkan da bir takım düşüncelerini onunla paylaşıyor. Hani şu kadar opsiyon koyalım. Gitmek isterse öncelik tanıyalım. Hani şurasına şöyle böyle falan filan diye. Ya da açık konuşayım. Adam açık açık İngiltere'ye diyor gitmek isterse ne yaparsınız diyor. Ali Koç da diyor ki İngiltere'ye öncelik hakkı tanıyalım. Diğer ülkeler aynı. Hani uçak, orası da uçakla, burası da uçakla diyor. Çeşitli görüşmeleri yapıyoruz. Osayi'nin babasıyla ki Osayi'nin babası da ev arkadaşından dolayı iyi bir Fenerbahçeli, onu da belirteyim. Şimdi kısa bir değerlendirme için süre istiyorlar. Sivas maçından sonra son aşamadılar. Hani oyuncunun vereceği karar önemli. Maddi yönden öyle yok 900 alıyordu 2,5 istedi falan, kesinlikle bunlar yok. Maddi yönden hemen hemen benzer istekler var. Para konusunda hiçbir sıkıntı yok. Osayi evet derse iş tamamdır. Sercan Hamzaoğlu'nun duyumu ki ben bu duyumların hepsini de doğruluyorum arkadaşlar. Zaten bugüne kadar söylediğim buydu. Şimdi Legante demiş ki Paulo Dybala yakın arkadaşım, kendisiyle konuşup Fenerbahçe'ye gitmesi için ikna edeceğim demiş. Bu da her yerde ya. Lan medyaya bakıyorsunuz bu arkadaşın yorumu çıkıyor. Bir yere bakıyorsun bu arkadaş çıkıyor. Ulan vallahi iyice meşhur etti kendini ha. Biz FETÖ'cü Hakan Şükür'e dönelim. Çünkü Galatasaray'la ilgili açıkladığı bazı gerçekler ya da iddialar var. Şimdi gerçek mi iddia mı? Bunu siz bilirsiniz. Bunu ben bilmem. 1. Galatasaray Doğu Perinçek yardımıyla Çin bankalarından ucuz kredi almaya çalışıyor demiş. YouTube yayınında. Ki bir sürü Galatasaraylı takipçisi var. Ben devletimizin yerinde olsam hepsini tespit eder içeri atarım. Yani Anladınız mı arkadaşlar? Şimdi düşünebiliyor musunuz? Yani bir FETÖ'cü Galatasaray'ın iç şeyini açıklıyor dışarıya. Nereden bilgi alıyor acaba? O da ayrı mesele. Ya da bilgiler doğru mu yanlış mı? 2. Yine Hakan Şükür. Rejim Galatasaray'a para akıtıyor ve Galatasaray arazilerinden rant sağlıyor. Osimhen gibi transferler bu yollarla yapılıyor. Hiç kimse cebinden para koymuyor. Galatasaray'a istedikleri gibi hareket imkanı sağlıyorlar demiş. Vallahi bizim bildiğimiz rejim Galatasaray'a para akıtıyor, Galatasaray arazilerinden rant sağlıyor cümlesi değil de bizim bildiğimiz birileri Galatasaray'ın arkasında. İyice arkasında. Yapışmışlar iyice arkalarına. Bırakmıyorlar. Galatasaray'da memnun. Alan memnun, veren memnun. Hani herkes memnun bizim bildiğimiz. Ama iş bu denli büyük mü? Arazi marazi meselesi var mı yok mu? Buna ben bir şey diyemem. Kimse cebinden para koymuyor diyor. Doğru, kimse Galatasaray'dan hiç kimse cebinden para koymuyor. Koysa da sonra faiziyle geri istiyor. Galatasaray'da istedikleri gibi hareket imkanı sağlıyorlar demiş. Galatasaray enteresan bir takım. Hani Osimhen gibi transferler bu yollarla yapılıyor diyor. Dedik ya biz hani yapılır. İş Fenerbahçe'ye gelince sıkıntılı. Ben onu bunu geçtim. En zoruma giden olay şuydu. Şimdi Fenerbahçe'ye bir 3 Temmuz kumpası kuruldu. Kuranlar, destekleyenler Allah'ın huzurunda hesap veremesinler. Hepsine de hakkımız haram olsun. O ayrı mesele. Herkes 2012'de Abdurrahim Malbayrak'ın o tişörtü Fatih Terim için giydiğini düşünüyor ama olay öyle değil diyor. I love you hocam tişörtünü Fethullah Gülen için giyindi diyor. 3 Temmuz sonrası gerekli yerlere teşekkür mesajıydı diyor. Yani bir FETÖ'cü açık açık FETÖ'nün Fenerbahçe'ye kumpasını anlatıyor ve diyor ki bu kumpastan Galatasaray yararlandı. Açık açık bunu söylüyor. FETÖ'cü Hakan Şükür diyor bunu. Hani Galatasaraylıların hala takip ettiği efsaneleri söylüyor. Abdurrahim Malbayrak Fatih Terim için giyinmedi diyor. Fethullah Gülen için giyindi diyor. Yani düşünebiliyor musunuz? I love you hocam diye bir tişört giyiyor. Fethullah Gülen için giydi diyor. Yani güler misiniz, ağlar mısınız? Diyeceksiniz ki hocam ya bir FETÖ'cünün laflarını niye bu kadar önemsiyorsun? Doğrudur, değildir diye. Binlerce hatta on binlerce Galatasaraylı takipçisi var. Yalan söylüyorsa herhalde kendi taraftarı yani Galatasaray taraftarı takip etmez. Bir de vatan haini etiketi var.
Yani yine Galatasaray, yine skandallar. Osimhen böyle geliyor diyor. Her FETÖ'ye teşekkür etti diyor. Biz FETÖ'cü desek diyecekler ki bak siz bize FETÖ'cü diyorsunuz. Bizim FETÖ'yle ne alakamız var? Efsaneniz. O zaman ben şunu söyleyeyim. Hakan Şükür'ü bir tane bile Galatasaraylı takip ediyorsa demek ki sözleri doğru. Doğru ki takip ediyorsunuz. Çünkü bu risk ben mesela bu riske kimse kolay kolay girmez arkadaşlar. Yarın bir gün devlet diyecek ki ya arkadaş IP'nizden tespit ettik. Hakan Şükür'ün takipçisiymişsiniz. Hatta katıl butonuyla da aboneymişsiniz deyip evinizden operasyondan alsalar, teröre yardım veya taklıktan içeri atsalar bu büyük risk değil mi? Risk. Buna rağmen bu adamın, bu adam demeyeyim, bu şahsın on binlerce takipçisi varsa demek ki dedikleri doğru. Mesela Fatih Altaylı'nın epey takipçisi var. Fenerbahçe'de, Galatasaray, Beşiktaş'ta. Demek ki dedikleri doğru. Hani doğru derken her dediği değil illaki. Ama kritik bilgiler ya da böyle sansasyonel verilere, sansasyonel bilgiler demek ki doğru ki bu kadar takipçisi var diyor. Uzun lafın kısası arkadaşlar. Abdurrahim Albayrak Fatih Terim için giydiğini düşünüyor fakat öyle değil. Abdurrahim Albayrak'ın I love you hocam tişörtünü Fethullah Gülen için giyindi diyor. Abdurrahim Albayrak I love you hocam tişörtünü Fethullah Gülen için giyindi diyor. 3 Temmuz sonrası gerekli yerlere teşekkür mesajıydı diyor. Şimdi açık açık bakın, açık açık 3 Temmuz kumpasını itiraf ediyor. Açık açık FETÖ'nün yaptığı kumpası itiraf ediyor. Trabzonsporlular da duysun. Galatasaraylılar da duysun. Hala isyan eden, itiraz eden varsa suçu kendinden bilsin. Son dakika diyeyim. Fenerbahçe'ye 3 Temmuz'u kuranın FETÖ olduğunu en yetkili kişi itiraf etti. Galatasaray ve Trabzonspor duysun. Buyurun arkadaşlar. Bir rezalet daha. Ya biz nelerle uğraşıyoruz? Biz işte Ahmet Ercanlar şunu dedi. Sercan Hamzaoğlu bunu dedi. Yağız Sabuncuoğlu şu duyumu verdi. Mario Branco transfere gidiyor. Anderson Talisca'yı alır mıyız? Almaz mıyız? Biz bunları konuşuyoruz. İşte Archie Brown'u alsak mı? Almasak mı? İyi futbolcu ama işte nasıl yapalım? Nikola Zalewski işte parayı nereden kısalım? JoshuaKing 17 yaşındaymış. İşte incelenmiş etmiş, acaba biz mi alsak? Cengiz'den çıkıp öbürünü mü alsak? Ondan çıkıp bunu mu alsak? Bizim derdimiz, tasamız bu. Heriflerin derdi tasası I love you hocam. <coughs> Şimdi bir tane bile yalanlama yok. Biz Gazprom ayarlayalım da aman Gazprom ayarlanırsa işte neydi onun adı? Gazprom ayarlanırsa maddi olarak açığa çıkalım, düzlüğe çıkalım, işte Bankalar Birliği'nden çıkalım derdindeyiz. Milletin derdine.
Yani Allah herkesin gönlüne göre versin. Ben Galatasaraylı arkadaşlara da söylüyorum. Diğer arkadaşlara da. Allah herkesin gönlüne göre versin. FETÖ'yle mi büyüdünüz? FETÖ'yle mi şampiyon yapıldınız? Ya da FETÖ'yle mi ezeli rakibiniz ekart oldu? Allah başınıza bin beterini versin. Daha beterini yaşayın. Daha beterini yaşayın. Ezeli rakipleriniz uçsun gitsin. Siz de gömülün gidin. Yok olun gidin tarihin karanlık sayfalarına. Ha iftira mı atıyor? O zaman deyin ki Hakan Şükür'ü takip eden de teröristtir diye açıklama yapın. Hadi. Yalanlayın. Deyin ki bu şahsın söyledikleri yalandır. Artı bu şahsı takip edenler de teröristtir deyin. Deyin biz de diyelim ki tamam şöyle böyle. Her konuda manipülasyon yapmayı biliyorsunuz. Milyonlarca şikayet yapmayı, bilmem hesap kapattırmaya çalışmayı biliyorsunuz. Hadi örgütlenin bunu da yapın. Ha bunu yapmıyorsanız demek ki herifin söyledikleri tamamen. İzleyen beğenen herkese teşekkürler. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.